Merhaba arkadaşlar. Kemal ile Miraç şimdi bahçede oyun kurmuşlar. Kemal, ne yapıyorsunuz?
Okula gittim ben.
Ha, okul oyunu mu oynuyorsunuz?
Hı?
Miraç sen necisin?
Bu, burası evimiz, bu babam. Ben okula girdim.
Kim baban senin?
Ha, bu.
Ha, orası burası okul. Ders masan mı burası senin?
Evet.
Hmm. Hani kalemin defterlerini alsana yukarıdan.
Hı.
Hmm. Burası ne? Miraç sen ne yapıyorsun burada baba?
Dit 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 okul bitmişti.
Kapıyı aç. Ha, nasıl giriyor içeri şimdi?
Aa, baba ben de gelmiş. Hadi.
Senin baban ne iş yapıyor? Elinde eldiveni var.
Baba polis.
Polis mi?
Hı hı.
Kapı bu tarafa açılıyor ama.
Yo, jandarma jandarma.
Kapı bu tarafa açılıyor.
Hı.
Hayır hayır, kapı bo- bozarsınız öyle.
Babam jandarma.
O jandarma. Tek eline bakayım az senin. Ama jandarmacı böyle şeylerle mi uğraşır?
Hı hı, bu evi zor yaptık biz.
Hmm. Peki buradakiler ne?
Bu buzdolabı. Biz kurabiye pişiriyoruz. Burada da iki tane yumurta. Kurabiye pişmiş. Hı hı, babam kurabiye pişmedi.
Pişmemiş mi kurabiye?
Tamam. Buzdolabımızda burada dondurma var.
Bakayım dondurmanıza. Hani yumurtaların? Oo! Buradakiler ne?
Yumurta kurabiye.
Dur kurabiyelere de bakalım.
Bu da buzdolabı. Anne.
Oo, ne kadar güzel şekil vermişsiniz kurabiyelere.
Buzdolabı. Dondurma bu.
Hmm. Ben
Miraç ev, babam evden kutu getirdi.
buraya oturup da mı yiyorsunuz?
Burada hem ders çalışıyorum hem de yemek yiyorum. Bu yasında Miraç iş yapıyor.
Ha, burası mutfak mı?
Miraç. Hı hı.
Ama şey, kurabiyelerinize ve yumurtanıza... Ha, burası da lavabonuz mu? El yıkama yeri.
Hı hı.
Ama bacadan duman tütmüyor. Bu elektrikle mi çalışıyor yoksa?
Evet.
Açma. O baba nereye gidiyor şimdi?
Baba işe gidiyorsun değil mi?
Ay bunu aç.
Ay, işe mi gidiyorsun baba?
Ben de verersin tamam mı?
İşe mi?
Sopamı ayır. Sopayı kapı.
Capını aldı. Am silah vardı.
Yumurtaları ne zaman yiyeceksin?
Baba, baba silahım bende kalmış. Gel bak çantamda var. Ben getirdim.
Senin okul çantanın içinde neler var? Bakalım mı?
Silahsı var. Oyuncaklar var.
Oo, neler doldurmuşsunuz siz.
Baba al silah. Silah silah. Al al.
Ne ararsan var, hayvanından, oyuncağından.
Silah var mı bir tane? Hmm, ama topluyoruz.
Küçük kepçe kamyon da var. Adamlar da var.
Bu kapıyı açık örtmeyin. Açık dursun hep.
Abi bir tane silah var mı? Yok baba da.
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Gene okula mı gidiyorsun?
Ya.
Nereye gidiyorsun?
Kıyafiyelere bak.
Ama sen evde çantayla mı geziyorsun?
Evet.
Evet, dedem şu an odun kestiği için motorluğun sesi geliyor.
Di di di. Yok pişmiyor. Hayır. Hayır. Ne oldu baba? Oynayacağız.
Tamam, siz oyuna devam edin. Motorluğun sesinden anlaşılmıyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Miraç.